Muhammad ÖRTÜLÜ. Sözün Özü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarz anlamlı hikayelerin devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Vakti gelen kapı. Köyün en sessiz sokağında kapısı yıllardır hiç çalınmayan eski bir ev vardı. Bu evde yaşayan Ali Dede, köy halkı tarafından çok konuşmayan ama çok bilen biri olarak tanınırdı. Kimse onun neden bu kadar sessiz olduğunu bilmezdi. Soranlara sadece şu cevabı verirdi: Bazı sözler vardır, vakti gelmeden söylenmez. Ali Dede her sabah erkenden kalkar, abdestini alır, namazını kılar ve evinin önündeki küçük tabureye otururdu. Elinde hep eski bir tesbih olurdu. O tesbihin her tanesi sanki bir hatırayı saklıyordu. Bir gün köye genç bir adam taşındı. Adı Yusuf'tu. Hayat ona hiç adil davranmamıştı. İşsizdi, borçluydu. Umudu neredeyse bitmişti. Herkes gibi o da Ali Dede'yi merak ediyordu ama çekiniyordu. Bir akşam güneş batarken Yusuf cesaretini topladı ve Ali Dede'nin kapısını çaldı. Kapı yavaşça açıldı. "Hoş geldin evlat," dedi Ali Dede. "Ey dedi, ben çok yoruldum," dedi Yusuf. Ali Dede hiçbir şey sormadı. İçeri buyur etti. Çay koydu. Sessizlik içinde oturdular. Dakikalar geçti. Yusuf dayanamadı. "Dua ediyorum ama olmuyor. Kapılar kapanıyor. Neden?" Ali Dede gülümsedi. Tesbihini masaya bıraktı ve dedi ki, "Evlat, sen kapıların kapanmasına bakıyorsun. Allah bazen kapıyı kapatır çünkü daha hayırlı bir pencere açacaktır. Ama insan hep kapıya bakarsa pencereyi göremez." Yusuf'un gözleri doldu. "Peki ben ne yapayım?" dedi. Ali Dede cevap verdi. "Sabret ama oturarak değil. Dua et ama vazgeçerek değil. Ve şunu unutma. Allah geciktirir ama asla unutmaz." O gece Yusuf eve döndüğünde ilk kez kalbi hafiflemişti. Ertesi gün bir iş başvurusu için tekrar yola çıktı. Bu kez sonucu düşünmeden, sadece elinden geleni yaparak. Haftalar sonra Yusuf işe girdi. Borçlarını yavaş yavaş kapattı. Yıllar geçti. Artık mutlu bir ailesi vardı. Bir gün çocuklarını alıp Ali Dede'nin evine gitti. Ama kapı açılmadı. Komşular dedi ki, "Ali Dede geçen hafta vefat etti." Yusuf kapının önüne oturdu. Gözleri doldu. Tam kalkacakken kapının altından bir kağıt fark etti. Üzerinde tek bir cümle yazıyordu. Vakti gelen her dua sahibini bulur. Yusuf o gün anladı. Bazı insanlar konuşmak için değil, kalpleri uyandırmak için gönderilir. Muhammad ÖRTÜLÜ. Sözün Özü YouTube kanalımıza desteklerinizi bekleriz. Bu tarz ibretlik hikayelerin devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.